Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Bugün ben bambaşka bir iftar hazırlayacağım. Aslında bu kalabalık olsa daha iyi mesela. Hmm. Misafir gelirse mesela çok kolay. Hem de pişirmeyeceğiz. Fırın pişirecek, tamam mı? Sadece hazırlıyoruz. Ben de yanında salata yapacağım. Pide zaten Enes aldı. Yanında da salata yapacağım. Bir de cacık yapacağım. Ve kurbuk da kızartacağım. Ulen getirecek. Getirdi Endonezya'dan. Kurbuk kızartacağım. Çünkü Ulen Endonezya'dan bayağı getirdi. Sos falan da var. Tamam. Hadi. Hadi şimdi bazılayayım. Çünkü yoksa geç olur. Ee, şimdi arkadaşlar bu e, aslında tavuk buzu olsa ama yine Enes bulamadığı için incik kalmış yani. Hiç önemli değil. Zaten e, mangal içinde incik daha güzel değil mi Enes? Değil mi?
Herhalde incik daha lezzetli ya.
Evet. E, onu kopuk için tamam. Şimdi bunu e, küp küp doğrayacağız. Ay bunu kıkırdak olsun be. Yer misin sen? Yemiyorsun değil mi sen?
Ulin de yer mi?
Yer. Çok seviyoruz.
Oo.
Evet, şimdi bunu kesiyoruz arkadaşlar. Çünkü şişte koyacağız ya. Çok da e, mesela bu ikiye bölüyorum yani.
Sini tak bantuin.
Çok küçük küçük değil, tamam?
Mm-mm. Sini.
Bu kadar.
O zaman bugün ilk kez e, Ulin Türk usulü iftar deneyecek, öyle mi?
Evet evet çok siz. Ben de ilk kez Enes. İlk, ilk kez yiyeceğim ya, yapacağım evde. Hatta dışarıda hiç almadım ben. Hiç. Çöpsüz tavuk yani.
Ini kayak gini dimasukin aja.
Iya.
Ini ini kayaknya ini deh Mbak, apa namanya? Kayak apa namanya?
Nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Tulang. Gak apa-apa?
Hmm, jangan kecil-kecil pokoknya biar itu.
Oh ya udah.
Oke. Okay? Bir de ben şimdi sosunu hazırlıyorum.
Wah,
Ellerine dikkat et.
Dikkat et, agak cepat.
ya.
Çok kaygan, it's very slippery.
Ve e, şimdi arkadaşlar ben sosunu hazırlıyorum.
Tamam mı?
Yağını da koyacağım. İki yemek kaşığı yağı. Bu kadar ya, yağ dur. Yarım çay bardağı sıvı yağ arkadaşlar. Tamam. Odada, yatak odasına git. Masanın üstünde gel. Bir de benim yoğurt, kendi yoğurt mayaladığım için. Ay bunu nasıl açılır? Açılmaz be.
Oh.
Bizim kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Tamam mı? Hadi devam ediyoruz. Şimdi bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt. Tamam mı arkadaşlar? Benim kendim yoğurt. Bir de salça, bir yemek kaşığı salça.
Evet, abone olup destek verildiğinde arkadaşlar daha fazla kişiye öneriliyor. Daha fazla insanın karşısına videolarımız çıkma fırsatını bulmuş oluyor arkadaşlar.
Evet.
Ee, tabii bir de beğenme ve yorum yaparsanız oh ne ala, değil mi?
Evet, evet.
Videolara yapılan beğeni ve yorumlar da çok önemli.
Tuz.
Desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu oluruz.
Evet.
İnşallah Ramazan boyu böyle İka'nın daha önce hiç yapmadığı tarifler, değil mi? Hep kanalımızda olacak.
Ben geliyor arkadaşlar. Bu da daha önce yapmadım yani.
İnşallah. Ulin denemediği kadar şey yemek denecek bu Ramazan.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Aa, bu ne? Endonezya'dan mı geldi bu da?
Aa, evet.
Ne bu?
Samyang var ya.
Ha, onun sosu, acı sosu.
Samyang sosu. Biz noodle aldık ya böyle sade noodle, onu yapayım, evet.
Aa. Aa, çok güzel. Aa, iyi ya, onu öyle bir deneyelim bakalım.
Ve pul biber de atıyorum arkadaşlar. Ama Endonezya pul biber ben atamam da bu var ya, bu çok acı. Bak biz biliyor musun?
Evet, bir de arkadaşlar bu acıların seviyeleri var mesela. Üzerinde yazıyor. Acı seviyesi dört, beş, altı.
Bak bak evet.
<laughs> Çok ilginç ya.
Mesela biz aldık mesela bir paket noodle'la beraber elli, elli T L Endonezya'da. otuz T L civarında, otuz elli T L civarında.
Ha. Ha.
Sadece bu alsa bu belki yirmi kere falan kullanıyoruz. Biliyor musun?
Oo, evet.
Çok iyi.
Bakın mesela bunda level elli yazıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da önce baharatları şimdi açıyorum. Aslında bu vaktiniz varsa en az otuz dakika belki marinate ettiğiniz varsa daha güzel içinde böyle alıyor ama biz vaktimiz yok. Çünkü iftar <laughs> kırk dakika sonra olacak. Zaten bu çabuk pişiyor. Şöyle arkadaşlar. Şöyle önce en baştan böyle domatesini diziyoruz böyle.
Oo, herhalde böyle güzel olmaz mı hiç?
Ama olmaz ya. Olsun be. Benim elim bir şey olmaz. Battık zaten.
Bunların hepsini şişe mi sıkıştıracaksın o zaman?
Evet. Bak bir dakika.
Domatesini, biberini ha?
Hı hı. Önce şimdi biberini.
Oo, tam sizlik bir şey o zaman ya. Bir de üzerine şeker attık mı az bir şey değil mi?
Yok be, ne şeker?
Yok, daha çok beğenirsiniz diye diyorum yani. Peki Ulin şekerli et daha mı çok seviyor? Tuzlu mu? Ulin, which meat you prefer?
Halo?
With salty or sugarly?
Oh, salty.
Sweet? Sweet meat or salty meat?
Slow.
Tuzlu mu?
Ah.
Aa, İngilizce sordum, Türkçe cevap verdi bak. <laughs>
Oo bak. Bu bize iki tane bile yetti.
Oo.
Oo. Tamam böyle.
Biz bunu hiç doğada niye yapmadık ya?
Oo.
Yapsaydık ya böyle.
Evet ya.
Sen hiç yapmadın ki.
Ya ne bileyim yani ya. Ben de düşünüyorum ne yapalım acaba ya iftarda mesela. Kolay hazırlanan ama doyurucu karnına hem de güzel. Biber en sevdiğim biber biliyor musun?
Dikkat et eline batmasın.
Biraz zor da ben çünkü o adam var ya böyle kebapçı. Ne kadar hızlı biliyor musun? Sık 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 böyle eyvah. Çok hızlı yapıyor yani adam. Onun işi zaten de.
Evet bak, Trakya'da görülen garip araçlardan geliyor yine. Üstü açık araç böyle bak. Su motorundan yapılmış.
kırk dakika, yok otuz dakika pişiriyor.
Bener kayak gini. Nah, jadi nah,
Kapatacağım sonra alüminyum folyo ile. Sonra kızaracağım böyle. Oo. Evet arkadaşlar, biz üç kişimiz için yeterli bu kadar. Piştim. Şimdi kapatacağım. Böyle kapatacağım arkadaşlar. Şimdi bunu beklerken otuz dakika ben de salata yapacağım. Cacık. Sonra masayı kuracağım. Tamam mı? Şimdi salata yapıyorum. Çünkü e, kebap salata yoksa yani sanki bir şey eksik geldi. Tamam mı? Çok salata aramıyoruz aslında ama yine yaparsak güzel olur yani. Udah lihat kapat. Dan kamu di sana pernah bikin ini nggak sih? Suka bikin salad nggak sih?
apa? Aku bikin saladnya tuh jarang. Kalau pas apa namanya? Eh bikin kayak makanan Jepang itu loh Mbak, apa yang ayam teriyaki kayak gitu-gitu aku bikin.
Oh gitu, kok bisa bikin kayak gitu teriyaki?
Bisa. Ya, ya,
Ba- bikin dong kalau gitu teriyaki.
Sen teriyaki çok seviyorsun ya.
Yok, sen sanki yedin ya, yedin mi yemedin?
Evet, Japon teriyaki değil mi?
Hehe, yedin mi?
Yedim ya, evet.
Nerede?
Ama sahte çıkmıştı hani Endonezya'da.
Evet, Ulin, Ulin, Ulin
İçine gerçeğini koymamıştı.
ya nggak tahu.
yapar. Yap, yapsın mı Ulin bir gün?
Ama gerçeğini mi yapacak?
Evet.
Ya.
Ama çok hitap etmedi sanki bana ya.
Tak
Böyle top gibi olan değil miydi o teriyaki?
Yok be.
Yuvarlak yuvarlak olan değil miydi?
Değil be.
tapi tapi beda soalnya kayak gini paling aku cuma pakai apa?
Teriyaki hatırlamıyorum ki.
Kubis, wortel gitu doang.
Oo, arkadaşlar bakar mısınız ya şu gün batımının güzelliği.
Ini juga di sini.
Vay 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 vay. Ediz çok güzel gün batımı var bak. Ediz, gün batımı nerede? Güneş batıyor. Koş bak bakalım nerede? Nerede? <laughs> Evet, güneşin yerini biliyor bak. Ne de güzel bakıyor. Bak güneş batıyor, gördün mü?
O zaman Enes bir gün Ulin yapsın o teriyaki. Ben seviyorum teriyaki.
Tamam yapsın.
Japon yemeği böyle.
Japon usulü iftar yapalım ya.
Ya Ulin yapsın ama tamam.
Sonuçta dünyanın bütün ülkelerinin iftarlarını denedik.
Evet.
Japon'da deneyelim yani.
Japon deneyelim. Bir de bir gün daha e, en çok merak ediyorum. Meksika yaptık zaten. İtalya var ya, ben çok isterim İtalya'ya gitmek. Neden? Yemekleri denemek. Orada biliyor musun sen?
Ama bak böyle İtalyanca'da ne zırvalıyorsun sen demek yani.
Muhteşem.
Kötü bir şey bu.
Gerçekten mi? Ama Türkiye'de böyle güzel.
Evet, niye öyle dedin ki? Evet, öyle güzel demek.
<laughs>
Sen Japonya'da onu yaparsan döverler yani. Şey, İtalya'da.
Ne demek o? Ini ini tuh enak gitu.
Enak ya. Iya paham.
Gitu nih.
Endonezya'da nasıl enak? Öyle mi enak?
Lezzetin.
Mantap, enak.
Lezzetli.
Lezzetin.
Kayak
Mantap.
Eh, itu, itu.
good. Ini yapıyor, ini sini yapıyor bak.
<laughs>
Good.
Good, sip, good.
Senin da, dayı, da, senin dayın gibi.
Gimana kemarin? Eh, mantap, <laughs> ya.
Fuat dayı. Mantap. <laughs>
Eh, önceki gün manzara çok güzel Mas Mun.
Ha, önceki gün mü?
Şimdi bulutlu biraz.
Ya, ya, uh, sunrise, ah, sunrise, no, güneş var.
Ha. Sunset. Gün batımı.
Ya, ya, çok
Evet, güneş var şimdi yok bak.
Ha evet, evet.
güzel. Oke.
Çok güzel.
Ah.
Bak Ediz de öyle ya.
Annen de böyle söylüyor, annen. Hulin.
Ya.
Annen. Panas.
<laughs> Aduh, panas.
<laughs> Panas.
Ya öyle değil be.
Uh, sejak.
Evet öyle söylüyor ha. Panas. Öyle söylüyor ya.
Panas evet.
Bak Ediz de söylüyor.
Panas.
Panas.
Aku bantu apa nih ceritain?
Kamu harus ajarin ini.
Kenapa nggak dari tadi?
Evet, e, öyle salata. Şimdi çok kolay menü yapıyoruz yani. E, ondan rahattım. Dün var ya altı çeşidi o kadar çok yoruldum ki. dört saat ya üç dört saat ayaktaydım yani.
Taruh ke sana.
Baba şimdi burada yapalım mı?
Yuk sama Anti yo. Yo.
Tamam.
Oo ne güzel bir ortamda yemek hazırlıyorsunuz ya. Bak şu an tam öyle bir denk getirdim ki önünüzde deniz, arkada gün batımı, mutfakta yemek hazırlayan hanımlar.
Evet bak. Evet. Evet.
<laughs> Vay, canlı bir saat var şu anda burada.
Bir de yarın biz e, komşu bizi çağırdı.
Canlı bir gün saati.
Oraya da götüreceğim.
İftara.
Yo yo sana sana sana
Evet.
Oo, hadi bakalım.
sana. Ayo.
Burada yapalım mı?
Iya.
Ya.
Ininya mana ya Mbak ya?
Şimdi ben bunu açtım. Şimdi e, tamamen açıyorum böyle. Kurusun yani.
Ha şimdi açık pişecek.
Evet.
Şimdi bana çiğ geldi ilk görünüşte de.
Tabii ki.
Oo bayağı da su salmış ya.
Evet. Tamam. Bunu tekrar yirmi dakika pişiriyorum. Dokuyorum tereyağı. Tuz atmadım da sonra atıyorsun.
Baba tek tek.
Çok mu fazla acaba?
Oh.
Yeter mi?
Yo at.
Hepsini atayım değil mi?
At.
Gitsin.
Tamam yeter ya.
Tamam.
Ona da yumurta kırarsınız.
Tamam.
Sahurda.
Evet arkadaşlar pişmiş.
Aa, bunun yarısı suymuş ya.
Su değil ya.
Vallahi yarısı suymuş.
Ya.
Et yağı mı acaba?
Ya. Yok. Zaten o koydum ya. Yoğurt nasıl olur bunu? Bilmiyorum ya.
Heh.
Evet arkadaşlar. Olmuş. Valla çok ilginç bu sis var ya. Sıcak değil. Diğerleri yemekleri dokunamam da. Ama çok ilginç. Sıcak değil bu. Aa! Eyvah bir tane eyvah iki tane domates gitti.
<laughs> Elhamdülillah. Nasıl anne?
Anne yapıyor.
Hapşırıyor.
Yapıyor, yapıyor, bu yapıyor, bu yapıyor.
<laughs> Evet öyle yapıyor.
Anne.
Hayırlı iftarlar arkadaşlar. Açtın mı sen?
Evet.
Yani aslında on dakika önce ezan okundu ama e, biz geç yaptık. Ondan dayanamadım ben bir lavabo işte.
Allah bismillah.
Ediz!
Sama onti yo, sama onti.
Hayır be Ediz.
Ne yapıyorsun?
Makan.
Çalkalıyorum.
Hadi deneyin bakalım. Ay çok merak ediyorum.
Afiyet olsun.
Evet, hadi iftar arkadaşlar.
Afiyet olsun. Elinize sağlık. Allah kabul etsin.
Ele güzel.
Hmm.
Bakalım bakalım bizim.
Enak kalian?
Enak ka?
Enak kan?
Güzel.
Hmm.
Anaga. Anaga.
Enak.
Enak.
Aya.
Eh hadi anne menu deneyin bakalım. Enes Bey.
Altı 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 bir.
Gurih. Apa bahasa gurih?
Puri nggak ada, nggak ada baksonya enak.
Eyvah, deriler de bana gelmiş.
Ver bana.
Apa tadi namanya? Perde?
Pide.
Pide.
Ben de yiyeceğim, ben de.
Hmm. Tavuk yiyecek mi? Ah.
Beni.
Bunlar hep derili et ya. Bunları sana vereyim hep.
Gimana Lin? Udah nyobain ini belum?
Belum mau nyobain.
Baru pertama kali kan makan ini kan?
Hmm.
Birisi önce yedi de pide yedi ondan hiç artık.
Hmm.
Birkaç gün, iki üç gün falan yani yemek iştah kesiliyor, bilmiyorum neden. Ama bazen de seviyor mesela. Dün sadece o çorba yedi verdim. Bu ne kadar yedi? Daha önce sen pide aldı hemen istedi ya.
Çok yedi, bayağı yedi.
Doyar mı yani? Doydu mu sence? Büyük parça mı abi?
Evet, doydu. Büyük parça yedi.
Tamam o zaman iyi. Lin, kamu di sana kalau puasa masak atau beli?
Hmm. Aku sering beli karena pas pindahan
Maksudnya gimana? Maksudnya sering beli gimana?
di luar.
Dari luar.
Mm.
Terus eh, nasinya masak sendiri atau beli?
Ya sering masak. Mm.
Hmm. Cuma lauknya doang gitu.
Mm-mm.
Ya kamu kan kerja, berarti kalau pulang kerja udah malam gitu ya?
Jam setengah enam,
Setengah enam, bukanya jam enam.
enam lebih lima.
Berarti kalau masak udah nggak sempet. Kalau sahur gimana?
Masih bisa sih kalau sahur.
Masak dulu gitu sempetin.
Mm-mm.
Dia sahur apa kamu di sana?
Aku mah yang goreng gitu sih Mbak, kadang goreng telur.
Bay da seviyor mu bay?
Seviyorum. Seviyorum.
Hmm.
Kita biz seviyoruz yani.
Bay da seviyor mu bay?
Ben suka nggak?
Apa ini?
Deri.
Ini apa namanya?
Deri itu kulit, kulit
Hmm.
Deri.
ayam.
Hmm.
Sevmiyor.
Senior.
Aa, al işte ne oldu?
Gerçekten mi?
Ben dedim bütün Endonezyalılar seviyor. O zaman bay Endonezyalı değil.
Soğuğu dedim ya.
Çoğu demedin, herkes dedin.
Öyle mi?
Hmm.
Yanlış dedim o zaman.
Bak çoğu Endonezya deri seviyor. Kıkırdak sever. Bir de tavuk ayağı bile yer yani.
Hmm.
Hmm, ben çok seviyorum mesela.
Kalau kulitnya udah
Tavuğu ayakta bile yerler diyorsun yani.
Saya suka kulit ayam. Ya kalau misalnya hari ini nggak habis tuh, besok harus makan gitu loh.
Hmm.
Jadi olmuyor
Salata çok güzel olmuş.
Gerçekten mi?
Hmm.
Hmm.
What buy eat in sahur?
Mie goreng.
Mi goreng?
Indomie.
Mie goreng.
Hmm.
Indomie goreng.
Eh, bu bukan, bukan Indomie sih.
Mie goreng.
Iya mie goreng.
Hmm.
Jadi kamu makan bikin mie goreng.
Oh iya, bikin mie goreng.
Bukan makan.
Yani noodle ben dün yaptım ya onun gibi.
Mm-mm.
Sen seviyorsun ya çok.
Hmm.
Eriste kezart aslında tavuk seviyor.
Tavuk seviyor.
Hmm.
Mm.
Ama deri sevmiyor.
Mm. Iya.
Hmm.
Dia tuh suka banget eh we balık sev sevmiyor. Iya, heeh.
Balık sevmiyor mu? Hmm, karena balık ikan tuh bagus banget.
Iya, iya, tapi dia nggak suka. <laughs> Tapi dia tuh segala makanan yang berbau apa ayam tuh dia suka.
Hmm, gitu. Kalau ikan? Enggak.
Kurang suka. Terkecuali mungkin dia sering makan ikan tuh mungkin masih bau tanah gitu ya Mbak kali ya atau ini jadi dia mm-mm.
Oh, dia belum makan ikan sini. Çünkü Indonesia balıkları bazen böyle toprak kokuyor diyor ondan.
Mm. Mm.
Ama burada toprak
Neyi kokuyor? Neyi toprak kokuyor?
balık.
Hmm.
Toprak yiyor galiba.
Hayır, toprak yiyor değil. Su durgun su, tatlı su ya. Tatlı suda balık öyle kokar.
Öyle mi?
Çamur gibi kokar böyle, balçık gibi.
Aa, öyle mi?
Abi canım.
Ama deniz suyu farklı.
Deniz kokmaz.
Kalau di sini ikannya tuh uh, dari apa?
Balık yemiyormuş mu?
Ya, sini.
O kokudan dolayı mı? Abi o zaman şey yemeyecek. Mesela sizin köyde bir sürü havuzun altında içinde balıklar var ya, ben hiçbirini yemem.
Deniz su.
Aa, çok pis kokuyor onlar. Siz nasıl yiyorsunuz?
Ben eskiden yiyorum ama şimdi bilmiyorum yani. Yiyebilirim yine.
E ben sen benim şimdi hazır denizden getirdiğim taze balıklar alışına nasıl yiyeceksin onları?
Evet. Ondan işte.
Hmm.
Enes kan tiap hari apa?
Mm.
Di, uh, gel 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 burada gel gel. <laughs> Oh iya, iya.
Sen balık yedin mi? Dün iki gün önce. İki gün önce balık yedin mi?
Pas dari sini kan dimasakin ikan.
Hmm?
Güzel miydi?
Güzel, seviyorum.
Beğendin mi? Hmm.
Tamam ya, lanjut.
Farklı mı Endonezya'dan bu balık?
Rasanya sama nggak?
Eh, mungkin cara masaknya yang beda.
Yani pişirme tarzı farklı. Tapi rasanya itu loh.
Tapi enak, enak.
Hmm.
Nggak ada bau tanah kan?
Enggak. Tapi emang dia pada dasarnya kayaknya memang nggak suka ikan.
Biz ona biz ona balçık diyoruz. Balçık kokuyor.
Hmm.
Mesela şu gölden bazen koku geliyor ya.
Evet, eh, çok kötü.
Çamurdan.
Oha, o ne kadar kötü.
Öyle kokuyor işte.
Evet, biz sevmiyoruz onu ya.
Ama o atık falan değil yani. Doğal çamur kokusu yani öyledir yani.
Doğal çamur, evet. Burada öğleden uyumadı ya. Allah'ım ya.
Oh, tak bubuin aku kok.
Yes. Yemez mi bunu? O zaman sen beğenmedin mi?
Deri var deri. Deri olunca yiyemiyorum ben.
Yok, ben verdim sana, deri yok.
Ama hayır, ayırt edemiyorum. Bazısında deri var. Yanlışlıkla deri yedim.
Yok yok, bak hiç deri yok burada.
Hayır hayır. Bu deri işte, bak şuradaki deri.
O zaman böyle yapalım.
Ya bak bu da deri. Bak bu da deri. Bu da deri. Şu hepsinde deri var.
<laughs> Ya keşke onu alsaydık yani tavuk olsun.
Tavuk göğsü yok işte.
Lain kali aku bi- aku bisa harusnya ya.
Hmm.
Bak mangalda olsa hiç affetmem. Seninkileri bile yerim. Ama burada olunca işler değişiyor.
Hmm.
Yumuşak olmayacak abi. Çıtır çıtır olacak.
Çıtır çıtır. Kamu di Indonesia masih suka itikaf nggak, Lin?
Aku udah jarang sih, Mbak. Sini.
Terakhir kapan itikaf kamu?
Kayaknya tuh dua tahun lalu.
Satu tahun lalu.
Heeh.
Karena udah kerja gitu ya.
Mm-mm.
Hmm. Kalau terawih masih?
Mm.
Kalau terawih di sana berapa rakaat? Ikut yang berapa kamu? Sebelas.
Aku seringnya ke sebelas sih. Cuma meskipun di bawah di apartemen kan
Eh di eh dokunma.
Halo.
dua tiga, cuma aku kalau udah delapan mundur.
Mm-mm. Oh gitu, nanti witir sendiri. Hmm. Enes, bisa biliyor musun?
Hı.
Tarawih namaz kılarken sekiz rakaat var, bir de yirmi, yok yirmi değil. yirmi rakaat var. Biliyor musun sen? Bu- Burada ne?
Nerede yirmi rekat var?
Camide bazı camilerde sekiz, bazı camide yirmi. Burada kaç rekat var?
E bizde de yirmi var.
Oo, hepsi yirmi.
Evet.
sekiz yok mu?
sekiz, sekiz.
<laughs>
Şöyle bizde on üç yatsı var. yirmide teravih var işte. Toplam otuz üç rekat.
Oo. Yok bize yok yatsı sadece taravih dedim yani.
Hayır.
Mesela ben şöyle e, ben genelde e, sekiz rekat tercih ediyorum ama uzun sürüyor.
Hmm.
Bir rekat var ya belki e, dört rekat böyle bir cüz okuyor imam. Çok güzel okuyor yani biliyor musun? Di Al-Azhar itu kan.
Hmm. Hmm.
Al-Azhar camisi var bizde, o kadar çok güzel ki. Yani belki on beş dakika falan dört rekat e, bir cüz okuyor. Yani valla belki on beş dakika falan bazen bir rekat duruyor Enes. Ama çok uzun sürüyor. Mesela yirmi rekat. Hatta Endonezya'da bir camide yirmi rekat sadece yang di Jawa Timur itu berapa? tujuh menit doang ya.
Hmm, cepet banget.
yirmi rekat sadece yedi dakika. <laughs>
<laughs> Aynı sen. <laughs>
Bismillah amin gitu.
Ay.
Ay o kadar değil ya Enes ya.
Biz, bizde de var öyle ya.
<laughs>
Rekorlar kitabına girmeye mi çalışıyorlar acaba? Guinness Rekor kitap biliyor musun?
Hayır bilmiyorum ama yani haberleri bile çıktı Endonezya'da.
Bizde de çıktı öyle bir kere. on, on sene mi on beş sene önce mi ne?
Gerçekten mi?
yedi dakikada kıldıran imam diye.
yirmi rekatı.
yirmi rekatı yedi dakikada tabii.
Oo. <laughs> Ben sandım sadece Endonezya'daydı.
Çok kötü. Çok kötü.
Tapi salatnya enak kan?
Hmm.
Ay çok.
Udah kenyang bener. Aku juga udah kenyang tau.
Mm. Kalau
Jadi
Saya kenyang.
bubur, <laughs> kalau bubur itu jarang ya, karena kan memang pulang aja tuh kita udah malam.
kenyang kerja. Enggak, kalau weekend misalnya ada undangan bukber gitu kadang.
Kan aku kemarin kesini juga masih awal-awal puasa kan, jadi ada sering.
Enggak, tahun kemarin misalnya.
Maksudnya beberapa kalau kita weekend ya bareng. Biasanya kan di restoran, Mbak.
Iya sih kalau di sana.
Kalau di sana jarang orang yang misalkan ngundang ke rumah.
Ngundang ke rumah.
Karena memang orang Indonesia apalagi di Jakarta tuh pasti, apalagi pekerja tuh pasti banyak yang beli.
Iya, mungkin eh, lebih dari lima puluh persen mak beli di luar kan.
Mm. Iya, lebih.
Bahkan ya, waktu kan aku kerja di itu eh privat, kantor privat gitu.
Mm, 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 mm,
Dia punya pembantu yang masak. Tapi tetap setiap hari ada pasti dia beli di luar.
mm.
Gitu buat dibawa ke rumah.
Padahal punya pembantu kan.
Padahal punya pembantu buat masak, tapi nggak selalu masak gitu.
Mm, mm,
Selalu makan di luar karena makan di luar tuh kayak prestis itu nggak sih di kita tuh kayak apa ya? Ya masakan rumah gitu gitu. Cuman ya kayaknya itu lebih enak masak makan di luar gitu loh. Kayak ada semacam eh, stigma begitu di masyarakat.
mm,
Kalau di sini kan makan di luar oke ya, cuman ya nggak nggak tradisi gitu loh.
mm. Kalau aku sih lebih ini aja sih, Mbak. Kadang tuh kalau capek simpel aja beli sih. Cuma ya kalau memang bisa masak sendiri ya sebenarnya lebih baik masak sendiri karena kalau dari ini lebih sehat dan lebih hemat juga kan.
Lebih sehat. Iya.
Itu sih.
Hmm.
Kalau sekarang sih alhamdulillah di bawah tuh ada masjid, jadi enak.
Oh ya.
Cuma itu dua puluh tiga dan itu nggak cepet.
Lama berapa sejam ada?
Eh kurang lebih ada sih. Tapi kalau misalkan aku udah, karena kan ngantuk <laughs> kadang aku kan.
Hmm.
Karena pulang tuh udah capek gitu kan. Terus akhirnya aku biasa seringnya sih delapan mundur. Tapi kalau misalkan weekend kita kadang nyari yang sebelas.
Oh gitu, bisa ke masjid lain. Ya ben yalnız söyledim genelde o dört rekat değil.
Mm-mm. Naik motor. Mm, mm,
Sekiz rekat e, bir cüz okuyor.
mm, mm.
İmam kalau di Azhar itu gitu meskipun delapan rakaat tapi lama.
Lama, memang lama. Tapi yang masjid yang aku deket ini apartemen sih, yang bawahnya malah di bawah yang kayak yang area parkir itu ada masjid kan.
Mm-mm. Mm-mm.
Nah itu tuh bacaannya bagus juga. Jadi aku suka di situ.
Hmm.
Jadi delapan mundur. Karena kan memang mereka tuh ngasih waktu misalkan udah delapan yang mau witir dikasih waktu itu terus pulang mereka ngelanjutin lagi yang dua tiga.
Oh gitu. Iya biasanya gitu.
Mm. Jadi karena karena itu masjid umum bukan punya misalkan punya ah, ah, bukan punya organisasi tertentu.
Mau bagian. Oh enggak. Yani bu güzel. Sanırım e, biraz daha kızartsan daha iyi olur ama biz zaten geç ondan böyle tamamen kızartırsa böyle mangal gibi daha güzel olur arkadaşlar.
Mm.
Yani çok güzel gerçekten. Sadece aslında tavuk göğsü kullanır, kullanacaktım ama yoktu, ondan derili falan var. Enes yani çok da yemedi. Ama güzel yani. Siz evde deneyebilirsiniz. Tamam o zaman e, takip edin arkadaşlar çünkü e, sahur videosu geliyor, gelecek ve e, İftar, sahur, Ramazan'ı böyle etkinlik falan da yapacağım. Tamam, ondan takip edin. Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye. Ediz.
Assalamualaikum.
Görüşürüz. Gel gel buraya gel. Hiç ya dur. Görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>